Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Adadaki Korsanların yeni bir bölümünde karşınızdayız arkadaşlar. Karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar hemen uzatmadan videomuza geçelim. Evet. Şimdi iki bölüm arasından attım. Öncelikle seriye bir iki mod kurdum. Bak kaç tane kurduğumu hatırlamıyorum. Arkadaşlar bir de şu önceki bölümde hani volkana gidip bulduğumuz lavı buraya koydum ben. Video arasında. Bir de şey yaptım. Göstereyim hemen. Şu aşağıya böyle şunu kapat. Şöyle arka tarafı yaptım böyle. Bunu ya böyle bunun içindekileri daha boşaltmadım. Yapacağım buraları. Bunları koydum. Bunlara belki zırh koyarız diye. Bu dışarıdaki şeyleri hazırladım. Yani şimdilik böyle bir köşeleri yapmaya çalıştım. Daha yapacağım. Burada içeriden göründüğü kadar yapacağım. Dışarısında hani içeriden görünmediği kadarını yapmayacağım. Çünkü o çok uzun sürer. Şimdi arkadaşlar şimdi yani ne modu kurdun diye düşünebilirsiniz. Arkadaşlar ben bakın burada gördüğünüz gibi oyunumda birkaç eşya ekleyen modu koydum. Ama bu eşyalar biraz sıkıntılı eşyalar. Hani bunu yapmak kolay. Onu kabul ediyorum. Bunun tahtalarını yapmak çok kolay. Mesela bu büyük baltaymış. Neymiş bu? Tahta kılıç mı? Aa, bu çekiç. Tahta kılıç. Bakın bu 3 vuruyor. Bunların netherite'ı var. Netherite nereden bunun ya? Mesela şu baltanın netherite'ı nerede? Gerçi netherite'ım yok, göremiyorum evet. Şöyle hepsini gösterin açalım. Bakın mesela bu 10 vuruyor. Bunun baltası kaç vuruyor? 7 vuruyor. Bu 8 vuruyor. Gibi yani. Şimdi iki bölüm arasında başka dediğim gibi odun topladım falan filan. O kadar. O ne lan? Oha o ne? Bak dur. Ekmek yiyeyim. Arkadaş o ne? Oha! Gökyüzünde kale var. Ben bunu daha yeni görüyorum. Gidelim. He. Macera var oğlum. Kaçırır mıyız? Arkadaşlar ben bunu görmediydim videoda. Dedim bu videoda maden yapalım. Baktım bu var. Hayatta madene gitmem. Nerede bu kayık ya? Arkadaşlar burada bir ışınlanma modu kurdum. Eğer bir sürü yünümüz olabilirse yani. Şöyle bakın. T, P yazıyorum. Ya, teleport diye gelmiş. Allah Allah. Nasıl yapıyorum ben onları ya?
Allah Allah. Neyse göstermiyor. Ama hani yeterli yünümüz olursa yapabiliriz. Aslında orayı da tahtadan yaptık o şeyi. Tamam. Benim aklımda bir iki bir şey var. Yalnız ben kayık olmadan geldim ya. Şöyle. Bu arada şunları kazacağım. Bu arada kazmayla baltanın canı niye bu kadar derseniz baltanınki odun toplamaktan, kazmanınki de taşları kazarken böyle ne bileyim. Onlardan gitti. La li la li la la li la li la. Oha be. Burada mı kaptan var? Oh. Oha. Sen ta nereden vurdun? Arkadaşlar bu arada yakında Nether'a gitmeyi planlıyorum. Yani birazcık daha set olursak böyle tam set, böyle demir set. Nether'a gidebiliriz. Et ne alaka? Bu arada arkadaşlar ben bu dünyada Nether portalını nerede buluruz gram bilmiyorum. Aferin bana. Ben niye kırdım şimdi bunu bulmakla uğraşacağım ben. E işte. Bu arada şu tabloyu da atalım. Arkadaşlar bu arada buradaki haritacı masasında ne oldu falan derseniz ben onları lava attım. Evet, şu kazandaki lava yolladım. Niye yolladım derseniz işimize yaramıyordu. Hani haritacılıkla işimiz yoktu. Atayım şunu da. Şimdi şunu çevireceğim. Çünkü çevirince buraya yetecek kadar olacak. Şöyle inelim. Şimdi bu yünleri ben elimle kırayım. Hemen şöyle. Zaten kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 odun. Yani 8 odun diyorum ya. 8 yün olsa yeter yani. Neyse. Buradan 8 yün her türlü çıkmıştır. Bakın 11 yün. Şimdi yaz bana crafting lazım. Ha, ben de daha demin crafting yok diye gözükmüyormuş. Ben diyorum niye gözükmüyor. Ya hadi. Hı. He doğru. Benim yana geçmem lazım ya. Şöyle koyalım. Koy. Koy. Bu arada bu kalkanı ne zaman geldi derseniz ben onu video arkasında yaptım. Yani unutmuşum ben onu söylemeyi. Şimdi şöyle. Allah Allah. Neyse. Ben şu Ender Pearl'ı ortaya koyayım. Şunları şöyle köşelere dağıtalım.
Allah Allah. Ben modu kuramadım herhalde. Neyse kurarım ben o modu ya. Şunu bir kıralım. Ay. Yalnız şimdi düşünce hasar yemeyelim, ben toprağa hazırlıklı tutacağım. Aha. Abi bir tane daha varmış. Güzel. Şimdi düşeceğiz ama. Güzel. Bir kalp, bir kalp, bir kalptir. Hı. Şimdi buraya ben merdivenleri döşeyim. Döşedim. Mükemmel. Şimdi ben buradaki şunları bir alayım, ben bunları ekmek yaparım. Lazım olur. Şu tohumları da alalım. Tohumlar aşırı çıkmışlar. Bu arada ben aletleri buraya atacaktım. Gereksiz bir alet var mı bakayım? Yokmuş. Tamam. Şöyle yukarı çıkalım. Tohumları alamayacağım ya. Yani şunları bir ekmek yapayım, tohumları alırım. Ha bak burada da varmış. Ben bunlarla full ekmek yapacağım. Ekmek nerede ekmek? Yazılı şuraya ekmek diye. Abi çok değişik ya. Ben onu daha yeni görüyorum. Burada bir tane altın elmamız var. Bir tane daha yapabilsek güzel olur da. <laughs> Elmamız yok. Öyle bir sorun var. Abi bir tane lazım. Ciddi misin? Bir tane lazım. Kalmadı mı? Abi iki tane var ya. Şu tohumları şuraya atalım. Aa varmış. Görmemişim. Güzel kalmadı. Şimdi şurayı kapatayım. Şöyle geçelim. Tamam. Şimdi benim şuradaki sallardan birini almam lazım. Abi çok güzel gözüküyor, bembeyaz. Ya bir şey diyeyim mi? Tam böyle farm yapmalık duruyor yani. Şöyle inelim. Belki oradan demir falan çıkar. Hehe. İşime gelir. Aa şurada da bir ada varmış. Orada bu büyü masasını neden kullanmıyorsun diyebilirsiniz. Lapis yok. Lapis yok yani. Bunu başka nasıl açıklayabilirim? Lapis yok. Şöyle ekmek alalım. Biz de iyice fırıncıya döndük ha. Bir ton ekmeğimiz var.
Arkadaşlar bu arada bu seriyi yani böyle bir 10. bölüme falan yaklaştığında ya da geldiğinde yeni bir seri başlatmayı düşünüyorum. Seri içinde sürpriz olsun. Oo, uzaklarda adı olmayan yerler varmış. Ben oraları daha yeni görüyorum. Bir sürü odun varmış orada. Neyse. Orada kaptan var. Ben o kaptana hiç bulaşmayacağım. Onlar jet gibi oluyor. Yakalayamıyorum. Şimdi. Ben gidip gelirken bu salları kullanıyordum. Ben modu indiririm artık. Bu TP'lerle ışınlanırız. Yani. Ender Pearl hiç kullanmıyordum. Bari bunun için. Yalnız benim bir tane daha Ender Pearl bulmam gerekecek. Olsun. Enderman öldürürüz. Akşamleyin çıkarız öldürürüz. Hiç sıkıntı değil. Şurada bir ada varmış. Ben önce oraya bir gideyim. Geldik. Hop. Burada ne varmış? Şuraya girmeden önce şöyle bir bakayım. Yokmuş bir şey, girmem lazım. Ya ben çok meraklıyımdır. Girmem lazım. Oha. Oha. Ho. Yakalayamam. Aa, demir. Abi kazma kırılacak. Şunu bir kır. Heh. Şöyle kıralım. Güzel, daha kalmadı. O sandık. Ben bu sandıkları alırım yalnız. Oh, bir stek meşale. Abi bir stek meşale ne? Sen ciddisin. İyi. Ben de şunları sömüreyim de de. Biz sandık odasına sandık yapacaktım. Lazım olur. Bunu almayacağım. O ne? Redstone. Abi bu çok işimize yarar. Tabii kırabilirsem. Aa dur, bu taş kazmayla gelmiyor, doğru. Az daha gidiyordu ha. Hah, fırın hazırmış, güzel. Yalnız kömürüm var mı? Yakıt olarak kullanabileceğim neyim var? Çubuğum var. <laughs> Şöyle azıcık ısıtsam yeter zaten. Bir 3 tane ısıtsam yeter. Bu arada ben crafting'i de şuraya koyayım. Nerede bu? Hı. Şöyle. Arkadaşlar ben şuraya pişmesini bekliyorum. Arkadaşlar benim envanterimde 2 tane demir varmış. Bir tane de bende vardı. Direkt yapıverdim vallahi. Hiç acımadım. Bu arada ben bir yere düşmem değil mi? Abi şunlar çok güzel gözüküyor.
Ay. Heh, oldu. Kazma boşa gidiyor. Şunu bir kır. Güzel, artık demir kazmamız var. Şu bir. Şu dört demirle acaba hangi eşya yapabiliriz yeni gelen? Kılıcı imkansız yapamayız. Baltayı imkansız yapamayız. Bunu da yapamayız. Abi ben hangisini yapacağım? Hepsinde demir blok istiyor abi. Evet, demirle çevrilmemiş odun hiç yok. Anam yakıt bitmiş. At odunu. Tamam. Ben buraya gelirim ya. Ya ben onları alırım. Şimdi bir gidelim de. Oo, şurada da redstone var. Vay vay vay. Gizlemeye çalışmışlar. Orada bayağı var. Bayağı bayağı var. Aldıkça yenisi çıkıyor arkadaş. Tamam mis. Tamam. Gidelim. Buralarda da varmış. Aslında ben buradaki odunları sömürsem mükemmel olmaz mı? Ben bir tane daha mod kurarım. O modda sömürürüm ben bunları. Eğer mod çalışırsa, yani bozulmazsa. Ben bunların hepsini şak diye sömürürüm. Evet orada. Abi. Çok güzel bir şeymiş bu. Benim sal nerede? Arkadaşlar bu arada yakında Modcraft'ın yeni bölümü gelecek, söyleyeyim. Sadece yeni modlar arıyordum. Yenisini buldum. Ama önce dedim bir tane bundan çekeyim. Sonra ondan çekerim. Manavdan elma alır gibi. Önce bundan sonra ondan. O şurada hazine varmış. Ne kadar? Bu ne? Gizli korsan köyü. Vay be. Yalnız keşke bir kapıları olsaydı. O güzel. Ah. Oğlum siz beni de burada mı rahat bırakmayacaksınız? Lan dur. Şunu bir ışıklandırayım. Lan korktum. Ne oldu lan? Lan bücür bücür bücür. Bücür. Ah, kaptan var. Oğlum bu ne biçim kaptan? Bu ne biçim kaptan? Kaptanın tipi bozulmuş. Anam bittik biz. Abi şu arkamdakini bir temizlersem çok rahat edeceğim. Şöyle vuralım. Abi öleceğim ben burada ya. Heh, güzel, buraya dayanabilirim. Şimdi şu küçümeni bir öldürelim. Küçümen gelmesin. Güzel. Şunları bir öldürelim. Allah'tan ışığım var yani. Aha, aha, aha. Aga, aga, aga geliyor, geliyor. Oh.
Tamam. İçinden geçerim öyle kaptan. Abi burada hiçbir şey yokmuş ki. Ha, üst katı varmış. Hiçbir şey yokmuş dedim, üst katı varmış. Hadi hadi hadi, üst katında belki bir şey var. Ben şu üst kata çıkayım. Hadi hadi abi. Kovam yanımda değil. Abi şunu şöyle bir yiyelim. Arkadaşlar bir saniye. Aga be, hiç mi bir şey yok ya? Neyse. Geri dönelim. Belki diğer evde. Gerçi diğer evi de su basmış. Hadi hadi şöyle gideriz. Hadi. Aga aga ay. Ah. Gel lan buraya. Ne yapıyorsun oğlum sen? Aa, demir buldum. Demir buldum, alırım. Demir set olacağım sonuçta. Lazım o demirler. Yalnız benim kendime kapalı bir alan yapmam lazım. Yoksa boğulurum ben. Abi boğuluyorum. Ah ah, çatır çutur hasar yiyorum. Abi gece olmuş. Abi ben buraya nasıl çıkacağım acaba? Hadi dalıyoruz. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle. Hadi şöyle şöyle. Abi abi boğuluyorum. Abi ben yukarı yüzene kadar ölürüm ben. Abi ölüyorum. Abi ölüyorum. Abi ölüyorum. Can yenilemeden ben bir daha inmem oraya. Abi can. Heh, güzel. Yiyemiyorum da. Abi korktum ben ya. Ölüyordum az daha. Bütün gerçi eşyalar gitmezdi ya. Aynen. Ama evden buraya kadar yürüdük. O biraz sıkıntı olurdu. Şimdi şuradayız. Hemen şöyle gideyim. Hani direkt dümdüz aşağı alayım. Hadi ben hazırım. İnelim. Bu sefer hızlı ineceğim, hızlı kapatacağım. Sürem azıcık bir şey. Abi kapatamayacağım ya. Üf. Abi yok, ben yüzene kadar zaten imkansız etmez bunlar. Hadi hadi, ölmem ölmem ölmem, ölmedim. Hasar bile almadım. Çizik bile almadım. Şunu bir yiyelim. Abi ben yemek yiyorum, nasıl acıkabiliyorum? Abi ben şu adaya çıkmam lazım.
Güzel. Şöyle gidelim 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 gidelim. Abi keşke gece görüşüm olsa be. Hani önümü görürdüm en azından. Şöyle. Bir de şöyle. Uuu öldüm. Yani ölmedim de işte. Canım gitti yani her türlü. Hadi be. Hadi yetiştim, tamam. Abi çok sıkıntı ya. Benim oraya şimdi yüzerek girip orayı kapatıp meşale nerede? Ha. Fullendi. Canım da fullendi. Hadi ben de aldım. Ya bu sefer yaptık. 3 milyonuncu kez daldığım için artık yaptım yani. La buranın içinde hala mı su var? Ben boğulacağım. Abi şu demirleri alacağım diye. 3 dakika geçmiş ya. Ben burada boğulacağım. Abi ha sonunda kırıldı. Hadi ölmem, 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 ölmem. Hayır. Oha be. Kanka ne yapıyorsun? Kanki ben oraya nasıl çıkacağım? Kanki ben oraya nasıl çıkacağım? Alo. Pa pa vuramadım. Pa. Pa görüşürüz. Pa. Bir tane daha geçirdim. Bir tane daha geçirdim. Şöyle sıkacağım abi. Full sıkacağım. Ha, gelene geçene indiriyorum bak bak. Hadi hadi vuracağım. Şunu bir öldüreyim de. En azından çıktığım zaman kafa göz girmesin bana. Abi ben oraya nasıl çıkacağım? Ender Pearl'ü atmam lazım ya. Yoksa çıkmam imkansız yani. Ender Pearl'ü atmazsam imkansız. Attım. Oh ışınlandım. Oh, lan canım az canım az. Git buradan. Fu fu. Güzel. Ah, hayır. Aşağı attı. Aşağı attı ya. Aga ben yukarı çıkıp geleyim. Oh be çıktım sonunda. Aga 20 dakika. Video 20 dakika oldu. Şimdi abi ben bunun girişini bulacağım bir de ya. Üf. Bir de gece. Aa buldum. Yok artık. Kuartz buldum. Gerçi her yer kuartz ama yani hani madenini buldum. Yani. Gerçi bu taş kazmayla geliyormuş. Ben bunu gelmiyor diye biliyordum. Arkadaşlar bir saniye. Heh. Şimdi buradaki deniz taşlarını toplarız. Abi çok güzel burası. Burada hiç mi yaratık yok?
Burası kimin acaba? Hani kiminse adam mükemmel ya. Bir saniye lan. Lan buradan çıkış mı vardı? Yani bileydim onun tepesine çıkar öyle gelir. Şöyle. Abi çok güzelmiş. Ama içeride hiçbir şey yokmuş. Öldü. Aa! Orada bir tane daha köy var. Orada bir tane daha da var. Lan! Lan! Lan öleceğim. Aga öldüm ya. Neyse. Bu videoyu evde bitirelim. Arkadaşlar. Abi çok güzel şeyler öğrendik. Burada gidip o köydeki şeyleri de alabiliriz. Ama Ender Pearl'ü veda ettik be. Kötü oldu. Neyse. Arkadaşlar ben bir videoyu burada bitireyim. Hepinize görüşürüz. Hadi görüşürüz. Bye.